Hoş geldiniz. Bu videoda 1 Kasım altın fiyatları ne kadar oldu bundan bahsedeceğim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Gram altın ne kadar, alış fiyatı 546 TL 80 kuruş, satış fiyatı 546 TL 93 kuruş. 22 ayar bilezik gramı ne kadar, alış fiyatı 493 TL 97 kuruş, satış fiyatı 497 TL 8 kuruş. Cumhuriyet altını ne kadar, alış fiyatı 3477 TL, satış fiyatı 3574 TL. Yarım altın ne kadar, alış fiyatı 1739 TL, satış fiyatı 1794 TL. Çeyrek altın ne kadar, alış fiyatı 870 TL, satış fiyatı 892 TL. Reşat altın ne kadar, alış fiyatı 3509 TL 47 kuruş, satış fiyatı 3606 TL 95 kuruş. Kulplu Reşat altın ne kadar, alış fiyatı 3511 TL 69 kuruş, satış fiyatı 3609 TL 2 kuruş. 22 ayar altın gramı ne kadar, alış fiyatı 491 TL 73 kuruş, satış fiyatı 510 TL 74 kuruş. 18 ayar altın gramı ne kadar, alış fiyatı 399 TL 17 kuruş, satış fiyatı 399 TL 26 kuruş. 14 ayar altın gramı ne kadar, alış fiyatı 299 TL 27 kuruş, satış fiyatı 358 TL 17 kuruş. Kapalı çarşı ziynet 2.5'li ne kadar, alış fiyatı 8705 TL 98 kuruş, satış fiyatı 8844 TL 32 kuruş. Kapalı çarşı ziynet 5'li ne kadar, alış fiyatı 17.629 TL 62 kuruş, satış fiyatı 17.971 TL 83 kuruş. Altın fiyatlarının düşmesi dileğiyle başka videolarda görüşmek üzere.